Asıl soru şu. Bu geceden sonra ne olacak?
Ne olacak?
Cumali Koçovalı evli bir adam olacak.
Yapma ya.
Yaptım bile.
Gelin var mı?
Bu nasıl biçimsiz bir soru ya?
Hani evlenmek için birine daha ihtiyaç var ya, ondan sordum.
Var var, yengen var.
Yengem.
Yıldız.
Vallahi mı?
Vallahi.
E düğün var o zaman.
Lan oğlum yapma şunu, bağırma lan. Kırk yılın başı kahvaltıdan önce geldim eve. Fırçayı mı yemişim şimdi annemden? Dur oğlum ya.
Ama çok sevindim.
Oğlum yapma şunu lan be. Allah Allah. Yapma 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 yapma. Dur oğlum, duyacaklar lan, dur lan.
Çok sevindim gerçekten. Gerçekten çok sevindim. Çok mutlu ol, çok. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun.
Adam. Allah'ını seversen ben şimdi çıkacağım, biraz uyuyacağım, tamam mı? Ne olursun yaygara yapma bak lütfen, böyle rica ettim.
Kaldırayım mı evi ayağa?
Yok yapma. Yapma oğlum şunu, yapma şunu yapma.